Merhaba Cicciobello. Bizim Cicciobello'muz çok uslu. Hiç ağlamıyor değil mi? Çünkü iyileşti. Hadi anneciğim. Sütünü içirir misin? Oyuncağı da var. En sevdiği oyuncağı.
Bu da en sevdiği oyuncağı.
Hadi salla bakalım. Cicciobello çok seviyor. Dişleri kaşındığında ne yapıyoruz?
Kaşıyoruz.
Evet. Evet. Bu da Cicciobello'nun en sevdiği çıngırağı.
Bu da. Bunu da sallayalım.
Hadi emziğini de takalım.
Hayır.